Skyrim iki bin yirmi üç modlama, yeni modlamaya hoş geldiniz. Acayip hastayım. Aşırı hastayım. Hanım Covid olmuş, şansa bak. Dün acildeydik. Bugün de ben perişanım. Şimdi modlamaya gelmişken eskiden bu işi çok iyi yaptığımı söyleyebilirim ama şu an o kadar bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz, bakacağız. Yaptığım fedakarlığı bilmiyorum, farkında mısınız? Saatim kaç? Gece iki on iki geçiyor. Az önce uyandım, dedim ki video atamadım, bir video atayım. Modlamada artık hepiniz, hepiniz çok iyisiniz. Ben geride kaldım hatta. Discord sayfasını açtım bu arada. Ee, linkini vereceğim, umarım doğru yapabilmişimdir. Bakalım ya, birbirimizden öğreneceğimiz şeyler olur diye tahmin ediyorum. En çok da benim sizden öğreneceğim şeyler olur. Şimdi modlamaya başlamadan önce klasik bir iki tane modumuzu indireceğiz başlangıç olarak. Sonra da bakacağız. Ha bu arada şey fark ettim. Elimdeki silahın adı Zülfikar'mış. Zülfikar diye bir silahım var. Niye mor yapmışlar bilemedim ama ne dediğim gibi yani birbirimizden öğrenecek şeylerimiz vardır. Ah, biz bunu bok indiririz. Ele bak. Kaç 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 kaç. Karakteri yapacağım, daha yapamadım. Aa, bir sürü işimiz var. Aa, bir tane zırhım vardı da göstermeyeceğim, boşver. Modlara gelince sesim çok çıkmıyor, kusura bakmayın, şu an ateşten ölüyorum. Başım çatlayacak gibi aynı. Şimdi modlarım nerede benim modlarım? Skyrim bendeki oyun Special Edition. Yalnız ben bayağıdır yokum diyorum ya, Anniversary, Anniversary Edition diye bir şey olmuş. Benim normalde oyunum, bak kafanız karışmasın, Skyrim Special Edition bildiğiniz dün oyun. Düz oyun. Şimdi biz bundan sonra oyunumuz sanki Anniversary'miş gibi devam edeceğiz. Bilginiz olsun. S K S'yi biliyorsunuz, bu olmadan hiçbir modumuz çalışmıyor. Sayfası Skyrim S K S yazarsanız zaten Google'da çıkar. Link bırakamıyorum artık çünkü kanala baktım, iki tane ihtar yemişim. Bir e, ihtarda kanalı en az bir haftalığına kapatırız diyor YouTube. Onun dışında aa çok üşüdüm. Ee, dediğim gibi bakın şurada şunu indireceğiz. Normal S K S'nin kuruluşunu biliyorsunuz. O zaten yıllar yıllar geçti. Ben e, dediğim gibi arkadaşlar da söyledi. E, Vortex'i gördüm, direkt indirdim. İşte biraz apar topar oldu biliyorsunuz. Vortex'i indirdim. Modlama eskiden diyorum ya çok disiplinli, çok düzgün gittim ama şimdi nasıl olur bilmiyorum. Şimdi Türkçe ama biliyorsunuz yapacağız. Sonunda e, buraya da Nexus Mod Manager'a koymuşlar. Yalnız siz Türkçe yamaya geldiğinizde bakın bizim oyunumuz ne artık? Anniversary. Şuradan bunu tıklayacağız. Buradan Bunu indireceğiz. Tamam mı? Yani öbürünü indirmeyin. Şu normal Türkçe yamayı indirmeyin. Öbürünü indirin. Öbürü zaten hepsiyle uyumluyum ben diyor. Tamam. En son çıkanı bu. Bunu indirin. Sonracığıma ikinci modum. Bildiğiniz modlar tabii ki şaşmaz. Unofficial Skyrim Edition Pack. Normal biliyorsunuz tek moddur. Basarsınız hatalar gider. Bir şeyleri düzeltir falan filan. on dokuz milyona yakın kişi indirmiş. Şimdi bunun tabii ki Türkçesi lazım. Şöyle Türkçe'ye geldiğinizde bak aşağıda hangisini indiriyorsunuz? Preda Türk. Preda Türk. En son güncelleyen arkadaş bu. E, modunda da bir sıkıntı yok. Şurada Preda Türk diyecek. Bunu indireceksiniz. Şöyle tıklayacaksınız. Artık oyununuz komple Türkçe oluyor. Haberiniz olsun. Şimdi sıradaki modum harita modu. Bunlar artık hani link vermeye de gerek yok. Skyrim Map mod yazın, bitti gitti. Bu kadar. Şimdi dosyalarıma geliyoruz. Burada bakın şu en aşağıda. Ana dosyalar diyor ya, böyle iniyorum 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 iniyorum. Burada. Bak, en çok indirilen burada. Ya sürüm bakıyorum ben, anladınız mı? Bunu indirin. Kafanıza göre yükleyin. Bu tam bütün full her şeyin içinde olduğu sürüm. Buradan basarsınız, indirirsiniz. Sonra Realistic Water e, yine bildiğimiz bir şey. Şöyle bir bakayım, o bir şeyler soruyor muydu? Şuradan Realistic Water buldum. Şunu tekrar bir yüklediğim sizin için. Bakalım bize neler soruyordu. Bir bakalım. Şimdi ana dosyalarım diyor. İleri dedim. Ha. Şimdi E N B yağmur demiş. E N B kullananlar için yağmur dokusu. Alın. İşte ee, volkanik sular için daha ayrı bir renk demiş. Bunu tıkladım. Bir de şurada Quarter Resolution Surface Texture. Bu üçünü tıkla, tıkladım. bir, iki, üç. Başka bir şey tıklamadım. Ah, orada özür diliyorum. Patch'leri gösteriyordu. Hani hangi patch'iniz varsa onu tıklayacaksınız. Ben de herhangi bir e, patch olmadığı için hani bu neydi? E, görev modları büyük büyük. Elder, Elder değil. Neydi? Bir şeydi, unuttum. Onlar varsa hani sizde ne oyun modu varsa eğer bakıyorum orada sizin modunuz varsa tıklayın geçin. Problem değil. Gerçekten çok kötüyüm. on numara size eğlenceli modlama yapacağım. Hani bu iki gün geçti diyorum, Gata'daydım gelemedim. Perişanım şu an. on numara toparlayacağım. Hızlı falan geçmiyorum. Bunlar basit modlar. Şimdi su modunu yükledikten sonra su modu Skyrim'de çok da güzel gözükmez biliyorsunuz. Hani şey bir tık bence hani yine iyi de E N B'den sonra fazla yansıma var. Suyun altını göremiyorsunuz. Ben suyun altını görmeyi seviyorum. Daha gerçekçi geliyor. Daha hoşuma gidiyor. Yalnız burada çeşit çeşit var. Mesela e, nerede o? Şöyle gösteriyorum size.
Mesela fantezi demiş. Aşırı böyle hani şey, ne derler ona? Açık mavi, aqua mavisi. Aynı Dubai'deki denizlerin rengi falan. Hangisini beğeniyorsanız onu indirin. Ben olabildiğince şeffaf olanı indirdim. Şurada en üstte bak clear diyor. Fantezi dediği çok mavi olan, turkuaz olan, ortalama demiş, tropikal demiş falan. Şimdi Obsidian hava durumu modunu kullananlar için bir düzeltme modu varmış. Ben Obsidian kullanmıyorum. Ben e, Cathedral Weather kullanıyorum. Hava durumunu kullanıyorum. Obsidian kullanan varsa zaten buralara bu kadar hakimseniz zaten buradan bakarsınız. Bu da ufak bir mod. Bir sıkıntısı, bir zararı yok. Ateş, ateş çok kullanıyoruz. Hiç kullanmasak bile ejderhalar bize püskürüyor. Sağda solda tuzaklar oluyor. Ateşi bir ufak düzeltin. Benim yine yemedi, açık söyleyeyim. Bak burada ortalama çözünürlükte olanı indirdim. Ultimate benim bir önceki oyunumdaki ateş modum zaten. Yani hangisini bilgisayarınıza göre indirin. Ya da hiç indirmeyin. Ama bence düşük de olsa bir çözünürlüğü indirin. Ben burada e, orta çözünürlükte olanı indireceğim. Oo, acayip titreme geliyor. Şimdi bizim bir önceki oyununda bak efsanevi sürümde bazı yardımcı modlarımız vardı. Bu S K S'ye işte ek yapan, işte onundaki hataları düzelten, bazı sınırlamaları kaldıran. Ben şunu fark ettim. Special Edition'da, yani bu oyunda bunlardan çok daha fazla var. Bir dünya indirmişim. Şimdi adres library, bunu kesin indirin. Zaten modların çoğu isteyecek. Her şey isteyecek. Bunu indireceğiz. Dosyalarıma geliyorum. Bakın. Special Edition değil. Şu değil. Tamam mı? Ben dedim ya oyunu ilk bir yükledim de patlattım ikinciyi, hemen modları kurduğum gibi sizinle video çektim diye. Bak şurada üstteki. Sizin oyununuz eğer Special Edition'sa Anniversary Edition. Ona göre davranın. Ona göre devam edin. Bir şey indirirken şu sizin oyununuz. Biz S K S'yi ona göre indirdik. Tamam. Bu. Bu kadar. İndiriyorsun, geçiyorsun. Bunlar sana soru moru sormuyor. Aynen bak. Ee, bu S K S E'nin işte motor düzeltmeleri diyor. dokuz milyona yakın adam indirmiş yine. Yani bazı modlar bunları istiyor. Ben de istediği için özellikle araştırıp bulup da hani yüklemedim. Ee, istediği dosyalar zaten bak direkt adres library bir önceki modumuzu istiyor. Zorunluluk. Sonra istediği bir şey daha var. Muhtemelen hepinizin bilgisayarında var. Benim bilgisayarımda yoktu çünkü yeniydi. İşte Microsoft'un Visual'a bu e, nasıl söyleyeyim size mod mod değil. Kod paketi mi gibi böyle bir şey. Yani e, nasıl söyleyeyim size, içinde oyunların kullandığı kodlar var. Kod topluluğu, kod bütünlüğü, oyunların kullandığı bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. O olmadan sıkıntı. Hani bir problem yaşarsanız ola ki olmadı diyeceğim ama kesinlikle vardır zannetmiyorum sizde. Şimdi dosyalarıma geldim. Şöyle bak. Bizim oyunumuzun sürümü burada. Tamam mı? Part bir.
İlk önce bunu, sonra part iki. Bunu indiriyorsunuz. Part bir bak yazıyor. Üstteki değil, üstteki bir önceki oyunlar için. Bizim sürüm için değil. Part biri indiriyorsunuz, Part ikiyi indiriyorsunuz, geçiyorsunuz. Şimdi e, M F G Fix, bunu zaten bir önceki oyunda da biliyorsunuz. Orada da kurdurdum size. Bazı modlar bunları istiyor. Yani e, bu bir şey değil aslında. Hani şuradaki bu e, E'ye bastığımızda çıkan alandaki şeyi düzeltiyor. Bir şey değil. Ha, dosyalarıma geliyorum. İşte bak burada fix yazıyor. Bunu indireceksiniz. Aşağıdaki V R için olanı. Tamam mı? Bizi bağlamıyor. Bizim oyunumuz V R değil. M F G Fix. Bak bunlar kolay. Link vermiyorum. Tırsıyorum. Bir hafta sonra çünkü dediğim gibi bir haftalığına kanalını kapatırım en az diye bana mail gelmiş. E, yapacağınız çok basit. M F G Fix. Ha, modlarda bir sıkıntı yok. Sıkıntı olacak modları indirmeyeceğim de YouTube sağ solu belli olmaz. M F G Fix Skyrim M F G Fix yazdığınız zaman bu iş tamamdır. Direkt zaten en üstte her mod çıkıyor. Her mod. Bir önceki oyunumdan hatırlarsınız J Container yine S K S'ye işte bir şeyler bir şeyler yapıyor. Bir şeyler bir şeyler yapıyor. Yani bunların ne ben size açıklayabilirim. O zaman da demiştim. Ne de gözümüzle göreceğimiz bir şey. Anlatabildim mi? Şimdi buraya geldiğimizde bak burada versiyon var. Şu bir beş ile başlayanlar bizim oyunumuz değil. Tamam mı? bir beş doksan yedi bizim oyunumuz değil. Bizim oyunumuz bir altı altı yüz kırk. Bak burada ortadakini indiriyoruz. Tamam. Şöyle adını bir daha göstereyim. J Cont R. Ya zaten şöyle bir şey var. Skyrim S E J Contain yazdığımız an fazla bile mod zaten direkt Google'da çıkıyor. Hayvan gibi indirilmiş, hayvan gibi araştırılmış modlar. Şimdi Papyrus bir önceki oyunumda da vardı biliyorsunuz. Papyrus bazı animasyonları kullanıyor. Ee, pozlar falan Papyrus'la kullanılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Pozlara da geleceğim. Pozlarla ilgili bir sıkıntı var bu arada. Ee, Papyrus yani direkt ihtiyacımız olan bir şey. Bakın zaten adres library de istiyor. Bizim dört beş mod öncesi. Onu da indiriyorsunuz. Buraya geldiğimizde bizim en sevdiğimiz modlardan bir tanesi Add Item Menu. Böyle ne yapıyoruz? Skyrim'e geliyoruz. Uğraşmıyoruz. Bir elbise alacağız, bir şey yapacağız. İstiyorsan uğraş. Hani tam ben o şeye gireyim de. İstiyorsan kendin demirhanede kendin imal et. Ama buradan bakma şansınız var. Bir elbise indirdin. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Saniyesinde oyuna girdikten sonra görebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Add Item Menu artık çalışmıyor. Add Item Menu çalışmıyor. Bunun isteklerine geliyorsunuz. Bak burada bir önceki oyunda istediği U I Extension yazıyor. Bunu tıklarsanız bu. Bu mecbur olan, ihtiyacı olan mod. Bunu zaten bir tane dosyası var. Yüklediniz mi? Yüklediniz. Add item'e geliyorsunuz. Dosyalar. Bak.
Oyunumuz, oyunumuz değil pardon, modumuz burada. Tamam mı? Zaten dikkat ettiyseniz bak niye çalışmadığını söyleyeyim. Adam bu modu güncellememiş. Okey. Bak bir beş doksan yedi diyor. Alttaki de bir beş doksan yedi bizi bağlamıyor. Bu modun çalışmaması normal. Çünkü adam modu güncellememiş. Yeni sürüme göre yapmamış. Ne yapıyoruz? Çok kolay. Alt tarafı Google'a giriyoruz. Diyoruz ki add item menu N G. N G yazıyoruz. Zaten e, bu onun üstüne yazacak. Şöyle bir saniye geldim baktım. Aynen öyle. Mod bunun üstüne yazacak ve ondan sonra add item modunuz canavar gibi çalışacak. Tek bir dosya zaten. Bu kadar basit. Şimdi çok fazla mod e, göstermedim. Ya aslında gösterdim de. Yani bir şey değil. Şunları yüklemek yirmi dakika sürmez. Aa, gerçekten çok hastayım. Bakın C B B'ye gireceğiz. Onun bir sürü eki var. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Body slide kullanacağız. Ondan sonra test edit kullanıp oyunu temizleyeceğiz. Ee, bir sürü bir şey yapacağız. Bir sürü bir şey yapacağız. Animasyonlarda ben e, size dövüş animasyonlarında birkaç seçenek göstereceğim. Benim hoşuma giden şahsen sizin daha fazla bildiğiniz şeyler vardır. Ee, onlara bakacağız. Her şeye bakacağız. Ben oyunumu nasıl yüklediysem burada, şurada, şunu da temizleyeyim. Vortex'te size de aynısını sırasıyla göstereceğim. Bak buraya bir tane güncellemem gelmiş. Buradaki modlarım iptal. Yani e, disable ettim. Silmedim. Burada öylesine duruyor. Poz modlarım bunlar. Bir şey değil. Bunların hepsi poz. İndirmedim çünkü bu poz modları ile ilgili uyarı hatası veriyor. Yoksa yine çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Onlara kadar her şeye geleceğiz. Size çok güzel hani Nexus harici e, güzel elbise zırh modları indireceğiniz sayfalar göstereceğim yine. Siz kendiniz kurcalayacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Geç kaldı biliyorum. Yalnız gerçekten var ya ölüyorum ve astım hastasıyım. Dur bakalım ne olacak. Covid'iz. Allah'a şükür. Bakalım. Elim ayağım tutmuyor. Midem bulanıyor. Her şeyin tadı bir acı. Sürekli uyku hali, gözlerimin etrafı böyle zongur zongur zongur. Kafayı aniden bir tarafa çeviremiyorum. Bütün dünyam tepetaklak oluyor. Durum bu. Discord kanalını ben videonun altına koyacağım. Okey to. Umarım yapmışımdır. Discord kanalını koyuyorum. Ufaktan dediğim gibi siz takılın, bu işin ben erbabıyım diyorsa ona yöneticilik de vereyim. Hiç önemli değil. Ee, Discord'a Allah'ım bir iyileşeydim. Oradayım. Sürekli oradayım. Yani günlük en az yarım saat, bir saat oradayım. Saatimizi belirleriz. Bir gün üçte, bir gün beşte. Kafamıza göre takılırız. Hepsini yapacağım. Bak yemin ediyorum hepsini yapacağım. Ya bir şey planladığım zaman hep alt üst gider. Hep alt üst gider. Şaşırdık mı? Asla şaşırmadık. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Yavaştan başladık bakalım modlaya. Süper bir modlama olur mu? Umarım olur. Oyunum gerçi fena durmuyor. E N B'de, oha, E N B'yi ben bu oyunda E N B'yi çok sevdim bu arada. Onu söyleyeyim size. Bu arada bir de şey, ben öbür Skyrim'i kırk F P S'lerde anca oynarken öyle hatırlıyorum. Bu oyunda elli beş F P S'lerde oynuyorum. Ve E N B'm yine basit bir E N B değil, anlamadım.
Ha, bilgisayarlık mı derseniz zannetmiyorum. Bir dünya düşman modu yükledim. Ha, siz gördünüz. Orada devasa bir kaya var. Şimdi takılıyor, ne kasıyor, ne bir şey yapıyor ya da ne bileyim vücuttaki her yer sıçrıyor. İşte dediğim gibi fizik olayını bu oyunda aşmışlar. Gerçekten aşmışlar. Beraberiz ya, bakacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yarın hemen bir video daha çekeceğim. Bu modlamayı bitirmek istiyorum çünkü bir an önce. Tamam. Görüşürüz. Bay bay.